Futbol Plus Ekstra'ya hoş geldiniz. Bugün yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Trabzonspor'un eski hocası Nenad Bjelica ile ilgili gündemi sarsacak, bomba etkisi yaratacak, duyduğunuzda bu kadar da olmaz dedirtecek bazı iddialar ortaya atıldı. Hemen belirtelim, bu iddialar tamamen Hırvatistan basınından Jutarnji gazetesinin iddialarıdır. Jutarnji gazetesi Nenad Bjelica ile ilgili dediğimiz gibi bomba etkisi yaratacak, yaratacak bazı iddialar ortaya attı. Şimdi bunları sizlere aktarmak istiyorum. Aslında hikaye on sekiz Nisan iki bin yirmi üçte Nenad Bjelica'nın Trabzonspor'a iki buçuk yıllık imza atmasıyla başladı. Hırvat Hoca'dan beklentiler gerçekten çok yüksekti. Abdullah Avcı sonrası e, yeni şampiyonluklar, yeni başarılar kazanması için Nenad Bjelica'nın Bjelica takıma, takımın başına getirilmişti. Ertuğrul Doğan e, son derece güvendiği Nenad Bjelica'ya gerçekten iyi imkanlar sundu kulübün bütçesi e, çerçevesinde. Ancak ne Nenad Bjelica e, ne Trabzonspor'un büyük bir cami olduğunu, ne ta, e, Trabzonspor takımının büyük bir takım olduğunu anlayamadı. E, yaptıkları, oynattığı futbol transferleri gerçekten e, bunu bize gösteriyor. Ancak Jutarnji gazetesinin bomba iddiaları aslında bunları kuvvetlendiren deliller olarak söyleyebiliriz. Hemen e, iki örnekte sizlere e, bahsetmek istiyorum. Bir tanesi Nenad Bjelica geldikten sonra e, oğlunu mental koç olarak Trabzonspor'da işe aldı. Teknik ekibe yerleştirdi. Aslında hiçbir tecrübesi yoktu. Ancak mental koç olarak işe başlayan oğlunun birçok idmanda sahaya çıkarak takımla çalıştığı, yani topla çalışma yaptığını gördük. Bu birinci e, durumdu. İkinci örnek ise şu: Abdülkadir Ömür. Trabzonspor'un genç yeteneği, gerçekten her takımın kadrosunda görmek istediği e, bir futbolcu olan Abdülkadir Ömür'ün e, bir gün e, bir yöneticiyle yaptığı sohbette e, aslında ortada oynaması gerektiğini, ancak kanatlarda kullanıldığını, bu da verimini düşürdüğünü, ancak kanatlarda da iyi oynayabilmek için çok çalıştığını e, yöneticiye söylemesi sonrası bu e, sözler Bjelica'nın kulağına gidiyor. Ve Bjelica da Abdülkadir Ömür'ün üzerini çiziyor hemen. E, Böyle bir karakterden bahsediyoruz. E, Oyuncularla, oyuncularla iletişimi inanılmaz kötü olan, bir paylaşım bulunmayan, isteklerini, oyuncuların isteklerini dikkate almayan ve en ufak bir şeyde oyuncuyu tamamen silen bir e, profil olarak karşımıza çıkıyor Nenad Bjelica. Hemen Jutarnji gazetesinin iddialarına geçelim. E, bunu dört e, madde halinde sıralamış gazete. Birincisi Uğurcan Çakır. Takım üzerinde tam hakimiyet kurmak isteyen Nenad Bjelica'nın e, yönetime Uğurcan Çakır'ın satılması yönünde bir e, rapor sunduğu, takımdan gönderilmesini istediğini öne sürmüş Jutarnji gazetesi. E, gerçekten insan duyunca inanamıyor. Bir hırs uğruna, yani kendi e, ne diyelim e, takım içinde daha güçlü hissetmesi anlamında kendine rakip olarak gördüğü Trabzonspor'un sembol isminin gönderilmesini istiyor Nenad Bjelica. Bu yönde bir rapor sunduğuna yönelik iddia ortaya atıyor Jutarnji gazetesi. İnsan hayret ediyor gerçekten duyduğunda. İkinci iddia, e, ikinci iddia da çok vahim. Dorukhan Toköz. E, çok uzun sakatlık sonrası takıma dönen e, Dorukhan Toköz gerçekten e, Slovenya kampında ani bir kararla takımdan ayrılmıştı. E, ayrılma kararı vermişti ve e, <laughs> bu iddianın altında da Nenad Bjelica isminin e, olduğunu öne sürüyor Jutarnji gazetesi. İddia şu, e, Uğurcan Çakır'ın satılması halinde Nenad Bjelica Dorukhan Toköz'e kaptanlık teklif ediyor. Ancak Dorukhan Toköz bunu kesinlikle kabul etmeyeceğini bildiriyor Hırvat Hoca'ya. E, bu tabii bir, ufak bir gerginlik oluşturuyor. As, e, ardından da Dorukhan Toköz e, oynamak istediği pozisyonu e, Nenad Bjelica'ya söyleyince, e, daha önce de söylediğimiz gibi Nenad Bjelica Dorukhan Toköz'ün üzerine anında çiziyor. E, böyle bir karakter zaten e, anladığımız kadarıyla. E, bu gelişme sonrası da Slovenya kampında Dorukhan, Dorukhan Toköz ani bir kararla takımdan almak istediğini yönetimi iletti ve e, uzun uğraşlar sonucu ikna edilemeyerek takımdan gitti. E, belki Türk yerli statüsünde oynayan e, bölgesinin en iyi bir isminden bahs- e, bir isim olan Dorukhan Toköz bu şekilde e, kaybedilmiş oldu. Bu da Nenad Bjelica'nın başka bir kaprisi yüzünden olmuş oluyor. Üçüncüsü Marc Bartra. Marc Bartra e, iddiası daha da vahim. Aslında Nenad Bjelica'nın e, nasıl bir e, kibir abidesi olduğunu bizlere gösteren bir hareket, eğer doğruysa bu. E, Nenad Bjelica takımda en çok paranın kendisinin alması gerektiğine inanan, e, inanıyor. Marc Bartra'nın kendinden fazla daha fazla maaş aldığını öğrenince de Marc Bartra'nın takımdan gönderilmesini istiyor. Nenad Bjelica bir nokta altı milyon euro. Marc Bartra aslında e, bir nokta beş milyon euro e, alıyor. Ancak Bartra'nın opsiyonlarında, anlaşmasında e, başarı bonusu olarak yedi yüz bin euroya kadar çıkan başka bir madde daha var. Yani e, otuz iki yaşındaki İspanyol stoper e, toplam gelir anlamında Bjelica'yı geç, e, geçiyor e, aldığı para anlamında. Bu da e, Bjelica'nın asla kabul ede-, e, edemeyeceği bir durum. E, tekrar edelim, bu iddialar tamamen Jutarnji gazetesinin iddialarıdır. E, biz bunları sizlere aktarıyoruz. Kaynağımız Jutarnji. E, dördüncü iddia Petkovic. Trabzonspor'un çok uzun uğraşlar e, almak için çok e, mücadele ettiği bir isim Petkovic. Ancak e, Petkovic konusunda da Jutarnji gazetesi şu iddiayı ortaya atıyor. E, hemen e, her görüşmede e, Bjelica'nın Petkovic'le anlaştığını yönetime ilettiği, ancak biraz beklemeleri gerektiğini söylediği, ancak e, <laughs> sonuçta da Petkovic'in gelmemesiyle büyük bir transfer fiyaskosuna imza atıldığını haberleştirmiş Jutarnji. Petkovic'le de anlaşamadığı ortaya çıkıyor Nenad Bjelica'nın. Bu da Nenad Bjelica'nın başka bir fiyaskosu olarak e, haberde yer verilmiş bir isim. Futbolcularla e, İletişimi hiç iyi olmayan bir isim olan Nenad Bjelica'nın e, ayrıldıktan sonra herhangi bir futbolcunun paylaşım yapmaması da aslında bu iddiaları doğru, e, doğrular cinste. Hatta Dorukhan Toköz, Nenad Bjelica'nın sözleşmesinin feshedilmesi sonrası yukarıda Allah var emojisini paylaşmış ve gülücük işareti koymuştu. Bu da Nenad, e, Dorukhan Toköz'ün e, çok e, mutlu olduğunu gösteriyor Nenad Bjelica'nın ayrılmasına, e, ayrılmasından sonra. Yani e, özetlersek Nenad Bjelica, e, Başkan Ertuğrul Doğan'ın kendisine sunduğu büyük takım çalıştırma fırsatını elinin tersiyle iten, bunu heba eden, kendi kişisel hırsları, e, istekleri uğruna bunu e, yok sayan bir, e, bu fırsatı değerlendirmeyen bir e, teknik direktör. E, iyi bir P R ekibinin olduğunu söyleyebiliriz. Ancak e, şu vahim iddia da var aslında. E, Nenad Bjelica'nın e, Başkan Ertuğrul Doğan'dan e, özel uçağını isteyerek e, karısını Hırvatistan'dan e, Türkiye'ye getirmek e, getirmek için özel istediğini, e, özel uçağını istediğini e, ne yönelik bir haber de var. Yani e, neresinden bakarsak bakalım Nenad Bjelica Trabzonspor e, uyumu olmamış, söz konusu olmamış, futbolcularla iletişimi e, sıfır olan, Trabzonspor'un oynadığı kötü maçlardan sonra dahi e, iyi oynadık diyerek taraftarın tepkisini çeken bir e, teknik direktörün gittikten sonra e, hakkında kendi ülkesinde böyle bir haber yapılması aslında e, gerçekten neler yaşandığını bizlere özetler cinsten. E, videomuzu e, bu arada e, şeyden bahsedelim. Doruk e, Egemen Korkmaz'dan biraz bahsetmek istiyorum. E, şampiyonluk sezonunda Abdullah Avcı'nın yardımcısı olan Egemen Korkmaz geri döndü. E, aslında e, geri dönmesine taraftar çok sevindi, çok mutlu oldu. Abdul, Abdullah Avcı kadar sevinmiş gözüküyor Doruk e, <clears throat> Egemen Korkmaz'ın geri dönmesini taraftar. E, burada Egemen Korkmaz tabii e, resmen rüzgar estiriyor. E, geldiği günden bu yana tesislerden çıkmayan futbolcularla birebir görüşen, şakalaşan, espri yapan, hatta şehri beraber gezen Egemen Korkmaz'ın kısa sürede e, özellikle defans hattını toparlaması, e, toparlamasını bekliyoruz. E, bütün istatistikleri göz gezdiren, ona göre e, çalışma programı hazırlayan Egemen Korkmaz'ın e, dönmesi futbolcuları da mutlu etmiş gözüküyor. E, takımın bir e, takımda bir ağabey rolünde üstlenmiş gözüküyor teknik ekipte yer alan Egemen Korkmaz. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, e, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.